Gaddar her bölümüyle rekor kırmaya devam ediyor. Türkiye'nin gündemindeki kötü suçlulara herkesin yapmak istediklerini Gaddar yani Dağhan bizzat yapıyor. Sosyal medyada Gaddar'a gelen olumlu tepkiler çoğalmaya devam ediyor, dizi oldukça ilgi görüyor. Bu nedenle yapımın normalde bir sezon gibi düşüncesi vardı. Ancak bu rakamlardan sonra ikinci sezonu yapacağının sinyalini verdi. Gelelim gelişmelere. Polis Gürkan da artık Gaddar'ın tarafına geçti. Ekip gittikçe güçleniyor. Polis Gürkan Gaddar'a oldukça fayda sağlayacak çünkü karşılarında büyük bir düşman var. Korkut kardeşleri düşündünüz fakat onlar değil, daha büyük patron geliyor. Müdürün bile karşısında titrediği, Ekber'in bile çekindiği, henüz ismi belli olmayan Büyük Patron Kod isimli karakter diziye yakında giriş yapacak. Kimin canlandıracağı henüz belli değil. Listenin başında yine boşta olan isim Musa Uzunlar var. Kesinleştiğinde sizleri tekrardan bilgilendireceğim. Şu anda Enver, Müdür, Kurt, Dağhan ve yeni katılan Gürkan gibi efsane bir grubu var. Gaddar'ın karşılarındaki Zakkum kardeşler her ne kadar yırtıcı olsalar da birkaç bölüm içerisinde Gaddar onları yok edecek. Zakkum kardeşlerden en tehlikelileri Sakin gibi gözükse de aslında Kalender. Kalender çok hızlı plan yapabilen, iyi düşünen ve sonucunda büyük acı veren bir karakter. Her ne kadar Korkut kavgacı tehlikeli gibi gözükse de aslında Kalender çok daha sıkıntı. Hatta Kalender'in sinsi zeki planı ile Gaddar'ın tarafından birine büyük zarar vereceğini de söyleyelim. Ekber'e gelirsek kendisinin sahnesi ilk on bölüme nazaran oldukça azaldı. Bu da ayrılmak üzere olduğunun sinyali, ölümü oğlu Enver'den olacağı kesinleşti. Gaddar dizisi böyle devam etsin, final yapmasın diyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı göstermiş oluruz dostlarım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.